Evet. Duyduğuma göre bazı arkadaşlarınıza rahat batmış. Doğru mu acaba?
Yok abi öyle bir şey. Allah razı olsun hepinizden.
Konuşma lan! Şimdi kulağınızı açın, beni iyi dinleyin. Aranızda adam olmaya niyeti olmayan varsa Allah'ıma kapının önüne dakikasında korum, haberiniz olsun ha. Lan dışarıda kaç tane kardeşiniz sizin yerinizde olmak istiyor biliyor musunuz lan?
Abi vallahi yanlışlıkla oldu.
Konuşma lan! Şimdi ilk iş olarak hamama gidilecek. Nedir lan bu haliniz? Pislik içindesiniz be. Kafanızın üstünde sinekler uçuşuyor. Şu üstün başın haline bakın. Lan bu üstünüzdekilerin hepsini atacaksınız çöpe. Yeni esbaplarınız, aha bakın. Mis gibi yatakların üstünde tertemiz kıyafetler var, onlar giyilecek. Yarın sabahla hepiniz iş arayacaksınız.